Dünyaca ünlü plajda deniz keyfi sosyal mesafeli olacak. Ramazan Bayramı sonrası iç turizmin hareketlenmesini bekleyen sektör temsilcileri, tatil planı yapan müşteriler için halk sağlığını en üst seviyede tutan düzenlemeler yapıyor. Türk turizminin amiral gemisi olarak anılan kentte dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde salgının yayılmasını önlemek amacıyla bir dizi tedbir alındı. Plaja girişten itibaren yönlendirmelerin de yer aldığı sosyal mesafe uyarı tabelaları asıldı. Şezlong ve şemsiyeler sosyal mesafe kuralına uygun olarak yerleştiriliyor. Bölgedeki işletmelere de örnek olması için turistlerin güneşlenme aralıkları işaretlenerek belirgin hale getirildi. Aşamalı olarak açılacak turizm sezonu süresince de plajlarda sosyal mesafe kontrolünün yapılacağı öğrenildi.